Mevsim geçişleri gerçekten sıkıntı. Çünkü insanların bir önceki mevsimden bir alışkanlıkları var. İşte sıcak havalardan soğuk havalara doğru geçiyoruz. Spor tarzımız, yaşam tarzımız, yiyeceklerimiz, birçok şey değişmeye uğramak zorunda kalacak. Soğuk havalar geliyor. Bir kere kalp hastalarının gerçekten vücut ısılarını iyi korumaları gerekiyor. Biz onlara yürüyüş yapın diyoruz. Ama bu yürüyüşler çok soğuk havalarda yapılmaması lazım. Günün havanın ısındığı uygun saatlerde yürümek lazım. Çok terlememek için. Bunun yanında beslenme alışkanlıklarımız değişecek. Yazın insanlar daha sağlıklı besleniyor aslında. Daha çok sebze, meyve ağırlıklı besleniyor ama kış olunca daha fazla miktarda katı yağlı, bakla veya yoğun gıdalardan daha fazla tüketiyorlar. Onun için bu mevsim geçişlerini dikkat ederek kullanmak lazım. Dikkatli olmak gerekiyor. Kıyafetlerine, yeme içmelerine, sağlık kontrollerine dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Çok genç insanlarda, yani işte genç insanlar dediğimiz otuz yaşın altındaki insanlarda, eğer sağlıklı insanlarsa yoğun, vücudunu yoracak şekilde bir egzersizi yapmalarında çok mahsur yok. Bununla bir tempo yakalayabilirler. Ancak kırk kırk beş yaşın üzerinde çok spor yapmayan insanlar vücutlarını yoracak de düzeyde ağır egzersizleri bir seferde yapmaları doğru bir şey değil. Mesela iklimin çok soğuyacağı dönemlerde halı sahalarda maç yapmak. Havalar çok soğuk, halı sahalarda kişiler maç yapıyor olacak ve burada ani yorulmalar havanın soğukluğuyla beraber kalp krizini tetikleyebilir. Bu mevsim geçişlerinde bir kalp krizlerinde artış görüyoruz biz. Sonra yine bir dengeye ulaşıyor. Biz şu anda da yine kalp hastalıklarının artacağı bir döneme girdik diye düşünüyorum. Ya kalp krizlerinden ölümlerdeki en sık sebep aslında hastaneye müracaatların geç olması, İnsanlar şikayetlerini kalp hastalıklarına bağlı düşünmemeleri, hastaneye gelmek istememeleri, bunlar ölüm oranlarını ne yazık ki arttırıyor. Aslında toplum olarak hastanelere çok da az giden insanlar değiliz ama benim hastalarımda görmüş olduğum bir tecrübem var. Hastaneye gelmesi gereken insanlar hastaneye gelmiyor. Gelmemesi gerekenler de çok geliyor. Mesela çok genç bir insan, bir hanımefendi düşünelim, sigara bile içmiyor, şekeri tansiyonu yok ama sırtım ağrıdı, göğsüm ağrıdı diye belki sıklıkla doktora geliyor ama yoğun sigara içmiş. kırk, elli, altmış yaş bandında bir insan sigara içiyor, ailede kalp krizi var, göğsü ağrıyor ama gelmiyor.
Doğru kişilerin, risk faktörü olan insanların hastaneye müracaatları çok kıymetli. Sebze insan vücudu açısından oldukça değerli. Ev, bunlarda C ve E vitamini damar sağlığı açısından çok kıymetli. Antioksidan bunlar. Kışın da sebzeyi ihmal etmemek, doğal ürünleri kullanmaya devam etmek gerekiyor. Kış sebzelerini bence sofralardan günlük bir salatanın ihmal edilmemesi lazım ve tüketmek gerekiyor. Yine balık sezonu tabii ki açılıyor. E, haftanın en azından iki gününde balık tüketmek bizim hastalarımız için çok kıymetli. Onları kalp krizinden, ani ölümden koruyacaktır.